Benim sevdam Uşak.
İstanbul'dan Uşak'a sevgiler, selamlar, saygılar. O güzel insanlarını hiçbir zaman unutmayacağım, unutamam da. Çünkü müthiş bir enerjiyle birlikte olmuştuk. Özkan Yalım milletvekilimle o dönemde. Şimdi bizim Uşak'taki çok değerli bir elçimiz, belediye başkanı adayımız, yerel yönetim sürecinde çok sıkı işbirliği yapacağımızı iyi biliyorum. Çünkü milletvekili iken de biz süreçleri hep konuşurduk, Uşak'ı konuşurduk, İstanbul'u konuşurduk, iş dünyasını konuşurduk, emekçiyi konuşurduk ve verimli işbirliği konusunda çok inandığım milletvekillerimizden birisiydi. Şimdi Uşak'la ilgili hayallerini hayata geçirmek, oradaki insanları daha mutlu, çocuğundan gencine, emeklisinden yaş almışına, kadınlarından herkese çok güzel işleri başaracağına yürekten inanıyorum. İstanbul'da hangi bilgi birikimimiz var ise bunu Özkan Başkanımla paylaşan ve önümüzdeki dönemde İstanbul'daki modeli, buradaki o başarılı süreci Uşak'la eşleştirmeyi elbette en üst seviyede yapacağımıza inanıyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Elbette ki Uşak'ta bütün dostlarımızı, hemşehrilerimizi Özkan Yalım'a destek olmaya davet ediyorum. Sevgili başkanım, başarılar dilerim. Yolumuz açık olsun. Allah'ın izniyle Uşak'ta da her şey çok güzel olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım. Birlikte başaracağız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Yaparsa Yalım yapar.